Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizinle beraber bir konuşma yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza haftada 2 veya 3 kez video gelebilir. En çok cumartesi ve pazar günleri. Arkadaşlar bazı videolarımız kasabilir. Hani ben kasmaması için güzel videolar çekeceğim. Şu an Minecraft çekmeye çalışıyoruz. Bir sorun var arkadaşlar. Onu çözeceğiz. Ondan sonra PES gibi oyunlar, yani futbol oyunları, öyle anlatayım. Ondan sonra arkadaşlar mesela internet hızlandırma falan, işte programların nasıl söyleyeyim açılımını, işte nasıl indirilir, nereden indirilir, linkini atarım videonun altına, öyle gösteririm. Yani arkadaşlar böyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, yani yorumlarda bekliyorum. Hani güzel bir oyunlar varsa onu çekebilirim. Bu arada arkadaşımla beraber de çekeceğim. Çekmeye çalışıyorum ama işte çekeceğiz de yani daha biraz geçsin ondan sonra. Ama arkadaşlar savaş oyunları çekeceğim. Mesela Zula, başka ona benzer oyunlar çekebilirim. Böyle böyle oyunlar çekeceğim arkadaşlar. Eğer video gelmiyorsa YouTube kanalımıza merak etmeyiniz, videolar gelecek. Like'larınızı bekliyorum. Abone olmalarınızı bekliyorum. Yani arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olduklarınız için teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.